Berberin, evet.
Berber.
Haklısın.
E, bürek.
Ha, evet. <chuckles> Ama biz e, U soruyoruz. N- U normaldir. Yani burek, burek.
Burek. Hı hı.
Böyle.
Burek. Burek.
E, evet, çünkü Sırpça dilde e, Ö ve Ü yok. O yüzden yani e- eğer mesela e, Ömer varsa yani böyle yani sadece O olacak.
Anladım. Burek.
Ömer.
Yalnız bildiğim kadarıyla kıymalı böreğe, kıymayla yapılanlara börek dermişsiniz. Doğru mudur? Peynirli yapılıyor mu?
Evet, peynirleri, e, etleri, e, yani
Patatesli, patatesli.
evet, her şey olabilir.
Ee, mesela kilim, cilim diyorsunuz siz. Cilim,
Çı, çı, çilim, çilim.
çilim, çilim.
Çilim.
Ee, bizde de kilim. Ee, bir de
Aa, ama e, dur sana yazı yazıyorum. Çünkü çilim. Böyle soruyoruz. Çilim.
çilim.
Evet.
Ee, çarşıza, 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 çar, çarsıca, çarşıza,
Çar Aa, çar, e, aa, anladım.
çar, çarş, çarşıya.
Çarşıya. Çarşıya.
Evet.
<chuckles> Aferin, bravo Mehmet'e, bravo. <chuckles>
Bir de mesela küfte, küfte, küfte,
Aa, çı, çufte biz soruyoruz.
çüfte, he, çüfte, çüfte.
Çufte. Evet. Sütlü yaş var.
Ee, sizin e, ben ba- ben evet e, sütlaç, sütlaç değil mi?
<laughs> E, bunu sütlaç olacak. Sütlü yaş.
Sütlü yaş. Ee, mesela e,
Sütlü yaş. Şı, şı. Sütlü yaş. Dur.
süt sütlü yaş.
Aha, sütlü yaş. Evet.
Ee, mesela fincana da filzan, filzan,
Ee, ne, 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 e, e, yani ne, bak bana, ne, ne yani bu hayır demek.
fil hayır demek.
<chuckles> İşte, fa işte farklı yani çünkü Sırpça dilde bunu ne olacak.
Tamam, tamam.
<laughs>
Ee, sarma aynı, sarma aynı, sarma.
Evet, sarma ama sarma fiilleri yok. Yani bunu sadece sarma bunu bir e, yemek. Hepsi bu.
Peki sarma e, mesela içerisini etli mi yapıyorsunuz?
Evet.
Etli. Zeytinyağlı değil yani.
Yani biraz e, zeytini var a, ama e, yani her şey olabilir. Sebzeleri biraz o, olabilir. Pirinç olabilir. E, yani tabii ki e, e- et olabilir.
Bulgur olabilir.
Yani ne varsa bunu koyabilirsin.
Evet. İşte kap, kap, kapıya ne diyorsunuz? Kapıya ne diyorsunuz?
Evet ama kapıya, kapıya, kapıya.
Kapıya. Kapıya.
Aha.
Ee, kaldırım, kaldırım.
Evet. Kaldırma, kaldırma.
Kaldırma. Evet, kaldırma.
Aha.
Ee, kapak, kapatan.
E, Na, nasıl?
Ee, kapak. Şey, şey, pardon, pardon.
Ha.
Kaptan, kaptan.
Aa, kapetan, kapetan.
Kapatan, kapatan.
Bravo.
Kaşığa kasikan.
Nasıl?
Kaşık, kaşık.
Aa, kaşika, kaşika.
Kasika.
Ş, ş, kaşika, kaşik.
Kas, kasika, kaşika.
Ş, ş, ş.
Şı.
Dur. Ş, K, Ş, Ş,
Kaşika.
K. Evet, nihayet.
Limonata.
Limonada. <chuckles> Limonada.
Limonata. Evet.
Evet, çünkü limon, limon demek.
Tamam. Müşteri.
Müşteriye.
Müşteriya.
<chuckles>
Patlıcan.
Patlıcan.
Patlıcan. Ee, sabun. Sapun.
Sapun, sapun.
Sapun. Ee, sandal. Sandala.
Ha, yani bunu farklı. Yani e, çünkü e, Türkçe dilde evet yani bunu olacak sandalye, e, sandalye. Ama e, bunu Sırpça dilde a, ayakkabı için e, kula- kullanıyoruz. Yani çünkü genellikle e, mesela e, denizi için bunu ku- e, kullanıyoruz. Yani e,
Kayık gibi. Kayık.
evet, kayık gibi. Evet.
Anladım. Bir de bize çok benzeyen kula. Kula var sizde. Bizde kule.
Evet, evet. Aynen.
Ee, e, bunlar gerçekten yaklaşık bir, yani ben otuz taneye kadar buldum ama
Evet ama ama mesela e, bir şey farkı var. Yani ben mesela kara e, bu e, bu söz hiç sevmiyorum. Kara. Çünkü e, <chuckles> bu a, siyah değil. E, kara demek penisi demek. O yüzden evet. E, Sırpça dilde kara bunu penisi demek. Yani
he, anladım. Anladım. Anladım.
<chuckles> Aa, e- evet e, ve fili var. Bundan e, biz e, bir fili yaptık. Aa, karate bunu sıkmak demek. O yüzden bunu sevmiyorum.
Anladım. Ee, bir de herhalde e, en çok kullandıklarımızdan bir tanesi de e, vişne, vişne, vişne.
Vişne, vişne.